Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce bir arkadaşımız Discord'dan mesaj attı. Dedi ki bana da araba yap. Bunu ben az önce kendime yeni alıp para kasarak yine aynı paracığım kaldı. Bunu ben almıştım zamanında ama bir, bir şekilde yapıp satacağız. Arkadaşlar, arkadaşımız yeni almış bu arabayı. Yeni aldığı için de pembe yapmış. Adını açıklamıyorum. Ee, adının açıklanmasını istemedi. Yani arkadaşlar, anlayacağınız çocuk istemiyor adını söylenmesini. Bizim taksi gibi istedi. O, o da taksi istedi. Az önceki. Ama bu fazla şey olmasını istemedi. Sarı. Taksi. Bakacağım arkadaşlar. Arkadaşımız böyle istedi arkadaşlar. Arkadaşlar öbür yeni videomuzda bakın parama. Şu an bu kadar ya, öbür yeni videomuzda bu kadar bile olmayacak. Arkadaşlar böyle istedi arkadaşımız.
Ananı. Gülen yüz de istedi önüne ama paramız yetmediği için. Fakiriz oğlum biz. Fakiriz. Arkadaşlar birazdan ben size e, short videosu atacağım. Yani short değil de normal video atacağım. Siz... Oğlum short videosu nasıl ekran koydum ben ya? Neyse ben short videosunu hallederim. Para kasalım. üç yüz lirayı da azıcık bana da lazım. İsterseniz size buna, bundan da verin size, yeşilini yapayım. Paralı jant da takarım. Paralı jant arkadaşlar. Gerçekten arkadaşımıza da paralı jant taktık zaten. Hemen bakın zaten paralı jant. Biz böyle arkadaşımızı tek bırakmayız. Yani tek dediğim böyle fakirci bırakmayız. Yap, yapacağız ve test edeceğiz arkadaşlar. Sonra da ben arkadaşımıza vereceğim. Arkadaşımızın adı Seyit Veli. Yani Veli değil de Seyit adı. Gelin hep birlikte deneyelim. Bakayım. Yes. Mertcan kuzenim de şu an Garena fıra fıra çekiyor. Ben de yakında çekeceğim.
Arkadaşlar kuzenim de herhalde video çekiyor şu an.
<laughs> Evet, yes.
Evet arkadaşlar. E, hem, hem de car parking çekiyor.
O da çekiyor arkadaşlar video. O da çekiyor arkadaşlar. Bakın ses ayarı da yaptım. Arkadaşlar bir de arabanın içindeki ya bu ekranı nasıl açacağız?
Gördünüz mü, ambulans makas attı. Ben ambulans atmadım. Oy. Oy. Arkadaşlar, güzel yaptık bence arabayı. Arkadaşımıza göstereceğim arabayı. Eğer beğenmezse artık vermeyiz bile. Beğenmezse vermeyiz yani. Ofrada da yandan gidiliyor arkadaş. Burası niye karanlık? Arkadaşlar bu arada ben neden geri gidiyorum derseniz ise al bir tane içi, içi yapma ayarına bakacağım. Of, üzerimizden atladı gerizekalı ya. Arkadaşlar bir de oyunun hilesini, bugünü bulduk. Bana nasıl ve mix o a. Arabanın sağlamlığına bakın ya. Tek sağ teker gitti o yani arkadaşlar. Benim sürmemle bir alakası yoktur. Seyit Veli arkadaşımızın da YouTube kanalının adını veriyorum. Do Dobe Doberman Tay mıydı neydi? Domertay adı. Kendisi salakça videolar çeker. Bakayım, bakıyorum arkadaşlar. Hidi Smoke.
Arabayı yaptıralım zaten arkadaşlar. Ayarlara bakacağım. Taksi. Mesela neden taksi diye bıraktımsa bir tane arkadaşım var. Beni öyle tanıyor. Arkadaşlar biz boş satmayız arabayı. Buradan Gaming Bros'una sesleniyorum. Beni izliyorsa tabii. Kayracığım. Aa, çocukları dövdüğümüzü hatırlıyor musun? Hele de aklımda. Babam o yüzden artık sizi anneannemle derseniz bizi, bize izin vermedi izliyorsanız. Hani yan yana kavga ettik ya. Arkadaşlar bu arada çocuğu öyle bir dövdük ki anneannemize, anamıza, babamıza küfür etti. Analarını ağlattık. Neyse görüşürüz. Bye.